Merhaba arkadaşlar, ben B O R A N. Bugün Minecraft'ta ücretsiz satılan bir dünyayı deneyeceğiz. Dünyanın ismini hatırlamıyorum. Burada yazıyor mu? Kaydı durdurdum yanlışlıkla, bir dakika. Şu oyunun sesi biraz bir kısayım. Anlaşılan burada da yazmıyor. Ee, buradan gitmemizi istiyor. <coughs> Aa, köylüler. <laughs> Dünya şu an Minecraft'ta kendi marketinde ücretsiz olarak dağıtılıyor. Aa, bir şey oldu. Animasyon girdi. Ha, ismi yazıyor burada. Minecraft Vibrant Adventures. Şimdi bu dünyayı bugün bitirmeye çalışacağız. Belki bugün biraz, burada saate bakayım. otuz beş geçiyor. kırk beş elli beş geçiyor. Tamam. Ee, make your bir şeyler diyor. <coughs> Soldaki görevleri yükseltmeyle siz görebiliyorsunuz. Ha, ben görmüyorum. Tam orada telefonun ön kamerası var çünkü. Poco kullananlar bilir. X üç Pro benim telefon. Kamera tam oraya geliyor. Şöyle hızlı hızlı gidelim. Böyle gitmemizi istiyor galiba. Make your way bir şeyler bir şeyler işte. Merhaba demirci. Ganimet var mı ganimet? Yok. Ama bu ne? Bu ne? He. Kapı açabiliyormuşum, güzel. Merhaba. Böyle ooo. Kardeşim. Neyse. <coughs> Böyle gidelim. Kaç defa böyle gidelim dedim lan ben. Çok dedim. Oo, ortada büyük bir ağaç var. <coughs> Ya hem hastayım hem okullar açıldı. Merhaba dayı. Elder diyor. İşler işte. Ayı sen niye benim elime kitap verdin? Aa, dünya haritası. Buraya mı gideceğim? Böyle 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 bir şeyler bir şeyler. Bu bana görev verecek yüksek ihtimal, aynen. Oo, yüklenme ekranı. Diyor ki bütün petals'ları topla diyor. Sonra diyor oyundan çıkma diyor. Öyle bir şey diyor. Ne yapacağım? Ha, böyle böyle sağ tıklayacağım. Bir tane yukarıda var, sol üstte, ona gidelim. Şuralarda var mı? Şurada var. Orası çıkış mı? Anayın. Ne oluyor lan? Fırlat beni. Tutamadım. Fırlat beni. Tamam, burayı tutturdum. O nereden? Ha, gelmiş, iki diyor. Onda iki diyor. Şöyle akalım bakalım. Gidelim bu tarafa doğru. Şunu alacağız. Şu etrafa da bakınıyorum bir yandan. Oo, orada da var. Hmm, şuradan bence onu alırız.
Alamadım. Almışım. Sudan çıkalım. Şuradan gidelim. Allah, suya düştük. Işınla beni. Vur bana. Hadi be. Heh. Şunu bana ver. Onda dört güzel. Ben gidelim. Sağıma soluma bakarak gidiyorum. Daha altı tane daha bulacağız bundan. Oo, ben bunu yirmi dakikaya nasıl sığdıracağım ya? Gerçi düşman hasarı almıyorduk değil mi? Burası geldiğimiz yer. Aşağı var, belki aşağıda vardır. Bakayım. Sağda solda bir yerde vardır belki. O bize ne kadar yukarı atmış. Şurada var bir tane. Sağda varsa illaki solda da vardır. Sağdakini bir alalım hay Allah'ım. Şuradan atlarız. Koş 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 koş. Aa! Kafayı yiyeceğim. Oğlum ben niye bugün atlayıp zıplayamıyorum lan? Oynamayı unutmuşum. Yayınlarda full farklı farklı oyunlar oynayınca arkadaşlar, bu arada yayınlardan haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Yayın bildirimleri size geliyor. Flat beni aldım mı? Aldım. Bakayım şuralara. Aynen bir tane de burada var. Fırlat beni. Ha, bu böyle beni yukarı çıkarıyor. Şuralarda yok mu ki? Tamam, beni böyle fırlatsın. Şuradan gideyim. Yok mu lan hiç başka? Oğlum yarısı bulduk, yarısı bulamıyoruz ha. Aşağıda mıydı? Yok, düz çiçekmiş o. Güzel, bir tane daha buldum. Bakayım. Atlangaçlı yerler buranın da ötesine çıkarıyordu galiba. Şu atlangaçları kullanalım bakalım. Işınla beni. Vur bana. Şimdi. Güzel. Ya zaten az önce buradaydık ya. Aynı yere çıkarıyormuş. Oğlum ben bunların hepsini nasıl toplayacağım? Daha nerede olduklarını bile bilmiyorum. Hep sağ taraflara baktık. Biraz da haritanın sonunu gezelim. Lan. Şey mi varmış?
Hay Allah'ım ya. Tamam, buradan bir tane yapabiliyor muyum? Bir tane yapacağım. Yerleyebiliyoruz direkt. Bu sefer. Tamam. Hızlıca sağdan gideceğim. Bunu ver. Koş. Yukarıda gördüm galiba bir tane. Umarım yanlış görmüşümdür. Bakayım. Aynen yanlış görmüşüm. Böyle. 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 Vur bana. Şimdi. Tamam. Fırlat beni. Orada iki tane var lan. Ya Allah'ım. Hadi. Ya ben deliği tutamadık. Aldım. İki oldu. Orada yok gibi. Hızlıca çıkan buradan. Allah, suyu tutamadım. Çık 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 çık. Hı. Nerede var? Acil bulmam lazım. Orada var da başka sağ tarafta hiç kalmadı mı? Tamam, içeridekiyle başlayalım o zaman. Buradan gidelim. Hop. üç oldu. Güzel. Hadi. Orada bir yerde vardı bak. Burada bir yerde vardı. Şey çıktı aşağıda, yazı çıktı. Nerede ama? Neyse. Bulamadık. Belki de yoktu, ben yanlış gördüm. Bilemem. Bilemem kardeş. Kutuyu açmadan içinden ne çıkacağını bilemem de yüz artık ve karakter. Pep karakteri bir isim buldum arkadaşlar ya. Yorumlarda tartışın. Ben de premium kasmış olayım. Böyle. Şuradan çıkacağız. Hadi bakalım, güzel yorumları sabitlerim. En fazla like alan yorum karakterin ismi yaparız. Vur bana. Şimdi. Allah belanı. Bir tur daha hadi. Vur artık. Eee.
Olmuyor bu görev, bozuk ya, ben gidiyorum. Eve dönemiyoruz. Fırat benim. Görev harbi bozuk. Hayır, sürede yazmıyor ki. Aa, sağ üstte yazıyormuş. Bir dakikam kalmış. Bir dakikada imkansız ya. Belki bir yedi sekiz dakikam olsaydı. Hani tamamlamasam bile güzel bir sayıda bulurdum. Aldım mı ben onu? Aldım. Bu da var. Hadi. Eee. Zaten yirmi saniye kalmış. Boş verin burayı ya. Şuraya bir bakayım. Burada tam bir şey yok. Kapat. Bitti, kaybettik. Bir daha gelmiyorum ben bu göreve. Bozuk ya. Emmi seni de vereceğin görevi de çalışmıyor. Lodge cat, Lodge cat, Lodge cat, Lodge cat. Hmm. Ee, başka görev yapamıyor muyuz? Buralarda var. Ama o zaman bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam ederiz.